Namaza başladın, bitirene kadar namazdan çıkamazsın. Ama zaruri ihtiyaçlardan dolayı namazdan çıkabilirsin. Mesela bayılırsın. Mesela abdestin bozulur. Bunun dışında namazdan çıkmak için bazı şeyler de düşünebilirsin. Mesela adam bağırıyor, yangın var diyor. Veyahut adam öldürüyorlar, koşun diyor. Sen namazı terk edebilirsin. Veya eskiden mum, mum devrilmiş, yanıyor geliyor. Namazı bozabilirsin. Veya küçük çocuk böyle abıldaya abıldaya giderken tehlikeli bir yerden düşecek bir şey olacak. Böyle bir sebeple namazı bozabilirsin. Bunun dışında bunlar daha iyi, bunlar daha şöyle, bunlar böyledir diye namazı bozamazsınız efendim. Oldu mu?